Az stres duyarsızlığı getiriyor. Yoğunlaştığı zaman ise saldırganlığı, paniği ya da çöküntüyü getiriyor. Yani insanlar kendi o andaki algı durumlarına göre farklı tepki süreçlerine girebiliyorlar. İnsanların daha çok stres dediği şey, belli durumlarda alarm sistemini yanlış çalıştırmaları, olur olmaz tehdit olmayan durumları tehdit gibi algılamaları ya da içlerinde çözümlemeleri gereken konulara cevap üretememeleri ve bunlar içlerine bastırmaları sonucunda oluşan gerilim süreci. Dışımızdaki olaylar tehlikeli olabilir. Yalnız onun tehlikeli olup olmayacağını algılamaya biz karar veriyoruz. Ya da tehlike düzeyini. O anda ne yapacağımıza biz karar veriyoruz. Yani dışımızdaki olaylar bir uyarıcı. Eğer insanın ölüm karşısındaki algısı ölümü bir düğün olarak görüyorsa, örneğin Mevlana'nın felsefesinde ölüm bir düğündür. Yaratıcıyla, sevgiliyle bir buluşma halidir. Ölüm eğer bir kopuş değilse, bitiş değilse insanlarda ölüm kaygısı oluşmuyor. Peki siz ölümü bitiş olarak görüyorsanız hayatınıza yönelik en ufak bir tehlikede panik durumu yaşayabiliyorsunuz. Aslında size basit bir öykü anlatayım, yaşanan süreçleri daha iyi anlaşılması için. Şimdi mesela bu bardağı şu vaziyette uzun süre tutmaya devam edersem şu anda bardağın ağırlığı yüz elli iki yüz gram ağırlığında. Yalnız ben bunu böyle uzun süre tutmaya devam edersem beş dakika sonra bardağın fiziksel gerçekliği değişmediği halde kaslarım yorulduğu için ben bardağı farklı algılamaya başlayacağım. Yani bardağı daha fazla ağır hissedeceğim.
Daha ağır değil mi?
Yani bu yüz yüz elli gram bir ağırlıkken ben onu bir kilo gibi hissedeceğim. on dakika tutmaya devam edeyim, belki on kilo gibi hissetmeye başlayacağım. Bir müddet sonra kolum kramplar girmeye başlayacak. Fiziksel bir gerçeklik değişmediği halde benim onu algılamam değişiyor. Neden? Kaslarım yorulduğu için. Yaşadığımız bir olayı yaşadığımız halde kafamızda büyütmeye, tartışmaya devam ettiğimiz müddetçe vücudumuz olay bitmesine rağmen bitmemiş gibi hormonal tepki vermeye devam eder. Bunun temel nedeni siz hala olaydaki tehdit boyutunu zihninizde kurgulamaya devam etmenizdir. İnsanların yaşadığı gerilimlerin çoğu aslında kendilerini ifade edememeyle ilgilidir. Bir durum yaşarlar, o durumda kendi sınırlarını çizemezler. Doğru yerde hayır diyemezler. Haklarını koruyamazlar. Bazen karşılarındaki bir otoritedir. Bazen sevdikleri biridir. Bir de kültür çatışmadan kaçınan bir kültürse, toplumumuzda olduğu gibi kol kırılsın yen içinde diyen bir kültürse, grup psikolojisinin hakim olduğu bir kültürse, insanlar çatışmaya daha çok negatif bakarlar. Ve bu sefer de içlerine bastırmaya başlarlar. Fakat içlerinde ifade edememenin getirdiği basınç sürekli bir kurguya dönüşür. Ve halk arasında pire deve olmaya başlar. Yaşanan bir basit hadise zihinde büyütüle büyütüle vücut sürekli olarak tepki verdiği için yıpranma süreci artmaya başlar.